Kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Yaralılar, <laughs> kalbi kırık olanlar, üzgünler, küsler, ayrılar, iletişimi olmayanlar. Yani bu kadar da güzel özetlenemezdi herhalde. Küsler, ayrılar, iletişimi olmayanlar. <laughs> Şimdi bu açılım sizin için gelecek sevgili arkadaşlarım. Tabii ki de klasik konu. Biliyorsunuz zaten ben haftada bir kez en azından e, bu konuyla alakalı bir tane muhakkak açılım yapıyorum. Ee, geçmiş gündem gelecek, haftada bir tane muhakkak yapıyorum. Küsler, ayrılar, iletişimi olmayanlar yapıyorum. Ee, şimdi tekrar bir bakacağız. Bir barış enerjisi olacak mı? Yani partner şu an neler düşünüyor, neler hissediyor, neler yapıyor? Bu konuyla alakalı bir şeyleri düzeltmek, değiştirmek açısından bir şeyler yapacak mı? Adım atacak mı? Aranız düzelecek mi? Tekrar bir araya gelip tekrar barışacak mısınız? Bunları konuşacağımız bir açılım yapacağız sizinle birlikte sevgili arkadaşlarım. İyi kötü her şeyi konuştuğumuz biliyorsunuz ki açılımlarımızda her zaman iyi kötü, olumlu olumsuz her şeye odaklanıyoruz. O yüzden de kartlarımıza gerçeklik enerjisi yükleyerek başlıyoruz her zaman biliyorsunuz ki. Şimdi de aynı şekilde yapacağız. O zaman hadi o zaman başlayalım. Kartlar bizi şöyle bir yönlendirsin. Oh, kadın ve adam. Çok güzel gerçekten. Affetme. Hadi bakalım. Bir de anlık enerjisine bakalım. Şu an neler düşünüyor? Bir adım olacak mı? Bir barış enerjisi görünüyor mu diye baktık. Bakacağız birazdan daha doğrusu. Şimdi ise şu anda neler oluyor? Şu an anlık enerjisinde neler yapıyor, neler ediyor? Şöyle bir haberiniz de yoktur muhtemelen neler yapıp neler ettiğinden. Onlara da bir bakalım. Merak etme. Sadakat. Tabiat. Deneyim. Ve gizem.
Hadi o zaman hemen başlayalım. Şöyle bir oturayım ben de rahat rahat şöyle güzel bir açılım yapalım sizinle beraber. Şimdi anlık enerjisinde ne var diye baktığımızda direkt bizi zaten şöyle bir kart karşıladı. Buradaki resmi de görmenizi istiyorum sizden. Bakar mısınız? Merak içerisinde izliyor. Aklınızdaki kişi şu anda sizi merak içerisinde öyle uzakta bir yerlerden izliyor. Belki ortak arkadaşlarınız vardır, sizden haber alıyordur. Neredesiniz, ne yapıyorsunuz? Belki sosyal medyadan gizli gizli sizi takip ediyordur. Nerelere gidiyorsunuz? Kimlerle görüşüyorsunuz? Kimlerle iletişim halindesiniz? Onu unutuyor musunuz? Ondan vazgeçiyor musunuz? Başkalarıyla görüşüyor musunuz? İzliyor sizi, bilginiz olsun. Ve sizin ona karşı olan sadakatinizden de emin oluyor. Sizi izlerken sizin ona karşı olan sadakatinizden de yüzde yüz emin. Diyor ki evet merak ediyorum, kaybetme korkusu da var. Ya başkası gelirse onu alırsa elimden, ya da e, tamam ben onu bıraktım, ben onu terk ettim, ben ondan uzaklaştım ama ya o beni unutursa, ya, ya bir başkası gelip e, onun aklını çelerse diye de korkuları var. Ama bütün bu korkularla sizi uzaktan uzağa, uzağa izlerken de asla böyle bir şey yapmayacağınızı da biliyor. Aslında bu kötü bir şey. Bunu hep söylüyorum biliyorsunuz ki. Hiçbir zaman karşınızdaki insanın yüzde yüz sizden emin olmasını sağlamayın. Bu yanlış bir şey. O olduğu zaman çünkü mesela sizi özlüyor, gelmek istiyor ama diyor ki nasıl olsa diyor, o bak, bakıyorum, görüyorum diyor, o bana sadık. O bir yere gitmiyor. O benden vazgeçmiyor. O zaman ben diğer işlerimi halledeyim, ondan sonra onunla barışırım diyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden dolayı da karşınızdaki insanı tabii ki sevin, sevginizi verin, ilginizi verin, e, sevginizi hissettirin ama hiçbir zaman onsuz olamayacağınızı, onsuz yapamayacağınızı, size ne yaparsa yapsın, sizi terk ederse etsin, sizi aldatırsa aldatsın, asla ondan vazgeçmeyeceğinizi ve hep onu bekleyeceğinizi hissettirmeyin sevgili arkadaşlarım. Siz bu kişiye bunu hissettirmişsiniz. Fazla sevgi vermişsiniz, fazla aşk vermişsiniz, fazla güven vermişsiniz. Sizi bir taraftan korkuyla izliyor, bir taraftan da diyor ki yok ya o öyle şey yapmaz. O benden vazgeçmez, o beni bırakmaz. Biraz kafa olarak böyle bir duygu durumunda olduğunu söyleyebilirim. Tabiiyet, bir kişiye ya da duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan bağlar, saplantı olarak bir kişiye ya da duruma bağlanma. Bu kişi size bağlı. Çok net söyleyeyim. İşte sizi ya bırakmıştır, ya sizden uzaklaşmıştır, ya iletişim kopukluğu yaşıyorsunuzdur ya bu kişiden kaynaklı yaşıyorsunuz bunu ama istese de sizden kopamıyor.
Yani her ne kadar işte bırakayım, gideyim, vazgeçeyim, kendi hayatıma bakayım, onunla olmayayım diye diye böyle şeyler yaşatmış olabilir size. Ama bütün bunlara rağmen de istediği gibi kopamıyor sizden. Size bağlı olduğu görünüyor. Hani, e, iradesinin dışında sizden kopamıyor. Çünkü aranızda bambaşka bir enerji var. Tamamlanma enerjisi. Kadınla adam bir arada geldi. Yani siz bir arada bir bütünsünüz sevgili arkadaşlarım. O yüzden dolayı da sizden ayrılmak istese de, sizden kopmak istese de önlenemez bir şekilde size bağımlı bu kişi. O yüzden de, e, şu anda ayrı da olsanız, iletişimsiz de olsanız aklının fikrinin sizde olduğu görünüyor, bilginiz olsun. Sadece size çok güvendiği için, sizin ona sadakatle çok bağlı olduğunuzdan ve her zaman onu bekleyeceğinizden yüzde yüz emin olduğu için biraz uzak duruyor, işe biraz gizem katıyor. Şimdi burada ne var biliyor musunuz? Deneyim, deneyimlediği olaylara edinilmiş tecrübeler ile yaklaşma. Bu kişi daha önce yaşadığı ilişkilerdeki travmatik durumlardan dolayı böyle davranıyor aslında. Yani ya kötü ilişkiler yaşamıştır, ya aldatılmıştır, ya terk edilmiştir. O yüzden dolayı da bağlanmaktan, e, bir ilişkide birinin eline ipleri vermekten, bunlardan korkan birisi. Yaşadığı kötü ve olumsuz deneyimleri maalesef ki size, e, yükleyen bir karakteri var. Ve bu kişinin sizden sakladığı ve gizlediği şeyler var sevgili arkadaşlarım. Saklanan durumlar, bilinmesi istenilmeyen gerçekler, şahsi meseleler ve sırlar. Bu kişinin sizden gizlediği ve sakladığı bir takım şeyler var. Bunlar herkesin ilişkisinde farklı şeyler olacaktır. E, her şey olabilir. İşte kendi hayatıyla alakalı sizden gizlediği şeyler olabilir. İşte, e, işiyle ilgili sizden gizlediği şeyler olabilir. Ailesinin içerisinde sizden gizlediği bazı mevzular söz konusu olabilir. Belki bir ihanet olabilir. Yani her şey olabilir. Kişisel bir danışmanlık olmadığı için bu gizemin ne olduğunu bilemem. Ama şunu bilin ki kolektif enerjide aklınızdaki kişi sizden bir şeyler gizliyor, bir şeyler saklıyor. O yüzden dolayı da şu anda böyle uzaktan uzağa sizi izlediği görünüyor sevgili dostlarım. Evet, şimdi bakalım barış enerjisi var mı? Şu anki enerjisi bu, evet, ama ne gibi gelişmeler olacak? Bunlara bakalım. İşte burada ne var biliyor musunuz? Ölçüler kaçmış. Bu ilişkideki alma verme dengesini alt üst etmişsiniz. Bunu siz yapmışsınız. Az önce de bahsettiğim gibi. Karşınızdaki insanı allayıp pullamışsınız. Sen en iyisisin, sen mükemmelsin, sen benim canımsın, sen benim ağamsın, paşamsın.
Prensimsin, prensesimsin. Yani e, pış pışlamışsınız, pış pışlamışsınız. Gerçekten de o kadar çok yükseltmişsiniz ki ilişkideki alma verme dengesi bozulmuş. Aslında bu kişi de size aşık. Her ne kadar şu anda aşık olan kişi sizsiniz de sanki onun size karşı hiçbir duygusu yokmuş gibi davranıyor olsa da, size böyle olumsuz ve negatif şeyleri yaşatıyor olsa da sanki hiçbir duygusu yokmuş gibi, aslında yaşadığınız ilişkideki duygu karşılıklı aşk. Ya bu kişi de size aşık. Yani siz ona karşı ne hissediyorsanız o da size aynısını hissediyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi diyeceksiniz ki ne alakası var, o zaman beni niye bıraktı? Bana niye bunları yaşatıyor? Çünkü siz dengeyi bozmuşsunuz. Siz çünkü ona ne yaparsa yapsın ondan vazgeçmeyeceğinizi, aldatsa da, şöyle yapsa da, böyle yapsa da e, onu bekleyeceğinizi, sevdiğinizi o kadar çok hissettirmişsiniz ki sanki ondan başka bir çareniz yokmuş gibi. E, onu çok fazla yükseltmişsiniz ve yüceltmişsiniz. Siz verdikçe o almış. Siz verdikçe o almış. Yani biz zannediyoruz ki, hep söylüyorum bunu. Biz zannediyoruz ki ben onu ne kadar çok seversem, ben ona ne kadar çok verici olursam, istediklerini ne kadar çok yaparsam o da beni o kadar sever zannediyoruz. Ama maalesef ki insanoğlu böyle çalışmıyor sevgili arkadaşlarım. Ne kadar verirsen o kadarını alır senden. O yüzden her zaman her şeyi dengede tutman lazım. Birine verdiğin sevginin de bir dengesi olması gerekir. Hiç kimseye fazla, hak ettiğinden, ederinden fazla sevgi vermeyeceksin. Ederinden fazla duygu vermeyeceksin, güven vermeyeceksin. O yüzden dolayı da siz buradaki bu, e, olayı, işte, e, dengeyi, ilişkideki alma verme dengesini alt üst ettiğinizde siz verdikçe o almış, siz verdikçe o almış ve siz onun üzerine düştükçe o sizden uzaklaşmış. Ve tam olarak bu noktada da size karşı bir hata yapmış olduğu görünüyor. Bu hata bir ihanet de olabilir. Bu hata size söylenen bir yalan da olabilir. Bu hata sizden gizlenen bir şey de olabilir. Ya da işte hiçbir sebep yokken sizin aşkınızdan, sevginizden, onun üzerine çok gidişinizden ve çok fazla verici olmanızdan sıkılmış, pat diye sizi bırakmış da olabilir. Bu da bir hata olabilir. Şimdi dediğim gibi kişisel bir danışmanlık olmadan, hikayenizi bilmeden tam olarak buradaki hatanın ne olduğunu bilemem. Ama kolektif enerjide en fazla bu kadarını aktarabiliyorum ki kolektif enerjide sizin bu dengeyi bozmanızdan kaynaklı olarak bu kişinin size bir haksızlık yaptığı, bir, e, e, işte hata yapmış olduğu ve bu sebepten dolayı da aranızın bozulduğu görünüyor. Ya sizi bıraktı, ya küstünüz ya da şey yaptınız ama sizin zaten bu konuda ona karşı şüpheleriniz had safhada. Ee, zaten kafanız karışık. Yani bir türlü anlamlandıramıyorsunuz. Neden böyle davranıyor? Hani ben ona her şeyi verdim. E, ben onu çok sevdim. Kimsenin vermediği kadar aşk verdim. Yanlış hiçbir şey yapmadım. Niye böyle oluyor diye böyle kaf- kafanızda soru işaretleriyle yaşıyorsunuz. Ama burada şöyle bir şey var sevgili arkadaşlarım. Siz ona Çok iyi gelmişsiniz. Aşk enerjisi hissediyor size karşı. Sadece dediğim gibi işte buradaki ölçüleri tutturamadığınız için sıkıntı yaşamışsınız. Çünkü sizde aşk var. Sizde güneş enerjisi var. Yani siz aslında bu kişinin, az önce dedim ya, deneyimlerinden korkuyor. Yani sizden önce yaşamış olduğu ilişkilerde kötü tecrübeler edinmiş aklınızdaki kişi. Yani dediğim gibi ya terk edilmeler yaşamıştır ya aldatılmalar yaşamıştır ve gerçekten de kötü tecrübeler yaşamış ama siz onun ilişki hayatına gerçekten de güneş gibi doğmuşsunuz. Ve sizinle çıktığı bu yolda aslında mutluymuş. Ama şimdi işler yolunda gitmeyince, işte küsken, ayrıyken, iletişim yokken karanlıkta hissediyor kendisini. Siz onun hayatına güneş enerjisi getirmişsiniz, önünü aydınlatmışsınız, güzel bir yolculuğa çıkmışsınız ama işte pat diye her şey mahvolmuş ve şimdi karanlık bir enerjide olduğu görünüyor. Ve birbirinizi arıyorsunuz. Yani enerji olarak birbirinizi aradığınız görünüyor. Birbirinizi aradığınız, e, bu yüzden dolayı da aklınızdaki kişinin şu anda karanlık bir enerjide olduğu görünüyor. Yani ne yapacağını bilmiyor. Kendini mutlu hissetmiyor. E, siz olmadan kendisini böyle bir karanlıkta hissediyor. Boşluk duygusu içerisinde hissettiği görünüyor. O yüzden dolayı da yakın gelecekte ne olacak diye sorduğumuz noktada sevgili arkadaşlarım, siz birbirinize mecbursunuz. <laughs> Siz birbirinizi bulacaksınız. Siz birbirinizi tamamlamanız gerekiyor. O yüzden dolayı da, o yüzden zaten karanlıkta hissediyor kendisini. Aklınızdaki kişinin kendisini böyle bir karanlıkta, meçhulde hissediyor olmasının sebebi zaten bu duygularla baş edemiyor oluşu. O yüzden dolayı da yakın bir gelecekte ne olacak biliyor musunuz? Benim artık ayağa kalkmam gerekiyor diyecek. Benim artık bir seçim yapmam gerekiyor diyecek. Bu şekilde olmuyor. Tamam, ayrılığı ya da işte bu aramızdaki sorunları ben ortaya çıkartmış olabilirim ama ben şu an mutlu muyum? Hayır değilim. Özlüyor muyum? Evet özlüyorum. Yani aşık mıyım? Evet aşığım. Ee, karanlıkta kaldım. Güneş enerjim de o benim. Güzel de gidiyorduk aslında. Ee, birdenbire her şeyi mahvettim ama şu anda ne yapsam ne etsem ona doğru git, ya onunla mı bu hayata devam etmeliyim yoksa yalnız mı yola devam etmeliyim? Artık ayağa kalkıp bir seçim yapmam gerekiyor diyecek ve yakın gelecekte bir seçim yapma enerjisine geçecek ve ışığı tercih edecek sevgili arkadaşlarım. Bu kişi ışığı tercih edecek. Yani onun için e, verici olan, ona aşk getiren, onun hayatını renklendiren, güneş ışığı saçan ışığa doğru gelecek. <laughs> Gördüğü ışığa doğru gelecek. Affetme kartı geldi. Sonuç kartı olarak affetme kartı geldi sevgili arkadaşlarım. Bu kişi sizden özür dileyecek. Beni affet diyecek. Ben yanlış yaptım. Hata yaptım. Ne yaptıysa artık, ne haltlar yediyse. Ben yanlış yaptım, hata ettim. Beni affetmeni istiyorum. Çünkü sen benim ışığımsın diyerek sizden özür dileyecek sevgili arkadaşlarım. Bilginiz olsun.
O özür gelecek size. Gerçekten güzel, kolektif enerji güzeldi. Ama sizler de bu kolektifin içerisinde miyim, değil miyim merak ediyorsanız, daha net şeyler duymak istiyorsanız, bir tek benim partnerimle aramdaki ilişkiye bakın. Benim hikayemi dinleyin, sonrasında benim partnerimin zihnini bir konuşturun diyorsanız, benden sakladığı, gizlediği şeyler var mı? Neler oluyor? Hata nedir? Ee, tamam affet, af, işte affet, affetmemi isteyecek, benden özür dileyecek ama ne zaman, zamanla ilgili, süreyle ilgili de bir şeyler öğrenmek istiyorum aşağı yukarı diyorsanız eğer, ben buradayım. WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilirsiniz. yirmi dört saat içerisinde açılımınızı yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Bana yazıyorsunuz ve yirmi dört saat içerisinde açılımınız yapılıyor. Ee, iyi kötü, olumlu olumsuz her şeyle yüzleşmeye cesaretiniz varsa bana açılıma gelin. Özellikle de şimdi bu küsler, ayrılar, iletişimi olmayanlar, sizler için bu çok önemli. Ben hiç kimseyi pışpışlayıp göndermem. Hiç kimseye sadece dur biraz keyfi yerine gelsin, beni sevsin, bana sürekli açılıma gelsin diye sadece güzel güzel olumlu olumlu şeyler anlatıp göndermem. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Çünkü e, şimdi kolektif de çok güzel. Belki sen bu kolektifin içerisindesin ve partnerin buna değer birisi. Ben onu görüyorsam sana diyorum ki bekle, sabret, bak gelecek, düzeltecek, şu sebepten dolayı gitmiş, toparlayacak diyorum. Tamam ama ya sen bu kolektifin içerisinde değilsen, partnerin bambaşka bir dünyada yaşıyorsa, şu anda çoktan yol alıp başkasına aşık olduysa, başkasıyla yolda devam ediyorsa, sana hiç geri dönmeyecekse ya da seni kullanıyorsa, ben bunları görüyorsam bunları söylerim. Söylerim. Siz üzülmek, kırılmak sizin bileceğiniz iştir. Benim görevim de size olanı gördüğümü anlatmak. O yüzden de hiç kimseyi pışpışlamam, hiç kimseye Pollyanna hikayeleri anlatmam. Gerçekleri duymak istiyorum diyen herkesi de bekliyorum. Şimdi kolektife devam ediyoruz. Melek mesajları seçtim sizin için. Bunlardan bir tanesini seçmenizi istiyorum. Sonrasında işaret mesajları alacağız. En sonunda diyeceğiz ki karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye partnere sorular soracağız sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, bekliyorum. Seçelim lütfen. Evet, hemen bakalım biri seçenler için gelsin. Gücünü tekrar eline al. Yaşamına bolluk akıtmak için Tanrı'nın sana bahşettiği gücü ve sezgileri kullan. Gücünü tekrar eline al. İkiyi seçenler. Sağlıklı yaşam tarzı, sağlıklı beslen, uykunu al ve düzenli egzersiz yap. Üçü seçenler, her şey yolunda. Hepsi çok güzel mesajlardı bugün. Her şey tam olması gerektiği gibi gerçekleşiyor. Yaşananlarda saklı hayırları çok yakında anlayacaksın. Çok güzel. O zaman işaret mesajlarımızı da alalım.
Evet, seçelim lütfen bir tanesini. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz bu arada. İstediğinizi seçebilirsiniz. Evet, hemen bakıyoruz. Biri seçenler için gelsin. Şımarıklık, dikkat edelim. Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve lütfen olgun kararlar al. Şımarıklık yapma, özellikle de bu ilişkide. İkiyi seçenler için adalet. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atıp atmadığından emin ol. Adalet size, size haksızlık etmiş ya, o adalet son bulacak. Yani adaletsizlik son bulacak. Üçü seçenler için hilebaz. Bugünlerde o kadar çok geliyor ki bu kart. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. Etrafındaki insanlara dikkat et. Etrafında böyle birisi olabilir. Şimdi en sevdiğiniz kısma geldik. Karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye soracağız. Karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin? Evet, seçelim lütfen bir tanesini. Meleklerden mesajları aldık, işaret mesajları aldık. Şimdi de karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye soracağız. Bakalım biri seçenler için. Rüyalarıma giriyorsun. Sana dürüst yaklaşmaktansa yalan söylemek daha kolaydı. Bu ayrılık benim hayatımı çok değiştirdi dedi. İkiyi seçenler, geçmişte ne hissettiğimle ilgili daha dürüst olmalıydım. Şu an başka şeylerle ilgilenmem gerekiyor. Lütfen beni anlamaya çalış. Seni görmek beni derinden etkiliyor ve her zaman bu duygularla başa çıkamıyorum dedi.
Üçü seçenler için kalbim hala sana atıyor. Belki de çok ayrı karakterleriz. Kalbim sürekli mesaj at diyor. Belki de çok ayrı karakterleriz ama kalbim hala sana atıyor dedi. Evet sevgili arkadaşlarım, kolektif açılım bu şekildeydi. Dediğim gibi sizler de bu kolektifin içinde misiniz, değil misiniz merak ediyorsanız, daha net şeyler duymak istiyorsanız, zamanla, süreyle alakalı daha e, olabildiğince net şeyler duymak istiyorsanız ben buradayım. Kişisel danışmanlıklar için WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. yirmi dört saat içerisinde açılımınızı yapıyorum sevgili arkadaşlarım. İyi, kötü, olumlu, olumsuz her şeyi konuşmak isteyenleri bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.